Biz o emekliye, o haneye ayda 1000 TL Uşak kartına onun hesabına yatıracağız. Yani her ay 1000 TL, bu da yapar senelik 12.000 TL. Emeklilerimize kayağıl tesislerimiz %60 daha indirimli olacak.
Peki.
Tramvaylarımız da en geç Ocak 2025'te hizmete kavuşacak. Böylelikle İsmet Paşa Caddesi ve de Uşak Hafif Raylı tramvayı da kavuşacak. Perşembe günü akşam saat 12'den sonra Cuma'dan itibaren işte bu dosyalar açılacak. Bu dosyalar kimin biliyor musunuz? Seçimden önce ve geçen dönem yöneticisi olan Sayın Belediye Başkanı ve de onun ekibinin neler yaptıklarıyla alakalı bütün dosyalar burada. Ben onun için ilk önce size fırsat veriyorum. Madem siz böyle bir açıklama yaptınız bayramlaşma programınızda, bir hafta size müddet. Bir hafta içerisinde benimle ilgili ne açıklamak istiyorsanız buyurun açıklayın. Yoksa bu cuma değil öbür cuma başlayacağım gerekenleri yapmaya.
Şimdi neredesin, nerede? Hani verdiğin sözler?